Bugün birlik günü, güldürme ele. Tekbir hasbunallah ve nimel vekil. Emirsiz yıkamaz hiçbir zelzele. Dilde zikir olsun, kalpte tevekkül! Geçmiş olsun eşsiz biricik yurdum. Ellerimi açıp duaya durdum. Kifayetsiz güzel hayaller kurdum. Dilde zikir olsun, kalpte tevekkül! Yüce Rabb'imizi özden analım. Ten yerine evvel içten yanalım. İmtihân terletir, az dayanalım. Dilde zikir olsun, kalpte tevekkül! Belâyı verirsen aciz kalır Saffet. Ricâmızdır emret, defolsun âfet. Ahmed'in hatrına bizleri affet. Dilde zikir olsun, kalpte tevekkül! Yamâni, suçu sen kendinde ara. Diz çöküp baş eğdin mi yüce Var'a? Merhemi sürmezsen düzelmez yara. Dilde zikir olsun, kalpte tevekkül! Dilde zikir olsun, kalpte tevekkül!